Nasıl geçti günün?
Seni hiç alakadar etmez.
Mete, annenler bize oturmaya geldiler. Sen niye gelmedin?
Seni hiç alakadar etmez.
Ee, okul nasıldı bakalım Kayu?
Seni hiç alakadar etmez.
Hep böyle elinde telefon. Okul nasıl gidiyor?
Seni hiç alakadar etmez.
Kendime engel olamadım. Hep internet yüzünden her elektronik mektuplarımı açışımda karşıma bu çıkıyor.
Çok mu şişmansınız?
Seni hiç alakadar etmez.
on üç saniyeden beri hiç kımıldamadı.
Ve tavanda alfabe çorbası yok. Ona ne isim vereceksin canım?
Seni hiç alakadar etmez. Ben bütün gün senin dakika dakika ne yaptığını biliyorum. Kimlerle telefonda konuştuğunu, kime ne mesaj attığını biliyorum. Senin her şeyini biliyorum. Şimdi sen sor bugün ne yaptın diye.
Nasıl geçti günün?
Seni hiç alakadar etmez.